Bu saat Mersin'de bir müşteri bizi internet sitesinden görmüş, e, YouTube'dan. Arızalı beş tane de ustaya göndermiş Ankara'da. E, o ustalarımızla yapamamışlar. E, içinde de yanıklar vardı bayağı. Bu saatler bozulmadan önce sinyal verir zaten. Yani ya mazot havada kalır, hevret havada kalır, kontak kapattığında düşmez gibi. Tabii bunlar zamanı geçirildiği zaman bu saat telafisi olmayacak şekilde bozulabiliyor ama sorun yok. Halledebiliyoruz. Ee, işte örnekte olduğu gibi ve Mersin'deki müşterimize yapıp göndereceğiz. Türkiye'nin her tarafına bunlardan çok yapıp gönderiyorum. Şu anda her şeyi gayet iyi bir şekilde testini de yaparak e, burada test edebiliyoruz onları.